Şimdi ilk önce ISIS programımızı açıyoruz. Burada oluşturacağımız paralel ve seri devrelerin beraber kullanılması, daha doğrusu dirençlerin paralel ve seri olarak aynı anda bağlanması. Bize ne lazım? Bize bir güç kaynağı, bize direnç lazım. Ve bu dirençlerin üzerinden geçen akım ve gerilimleri ölçmek için ampermetre ve voltmetre lazım. Yani toplamda bize 4 tane devre elemanı lazım. Lazım olan elemanlar için bu pick device diyorum şu components'ten. Önce components'i seçiyorum. Ondan sonra pick devices'a geliyorum. Buradan önce güç kaynağımı alacağım. Bu batarya da olabilir. Bu şekilde batarya da olabilir. Source yazarak V source'u da alabiliriz. Burada önemli olan DC bir güç sağlamak. Ne demek istiyorum? V source dediğimiz, her zaman diyorum ya, priz. Prize takmış gibi düşüneceğiz. Batarya dediğimiz pile takmış gibi düşüneceğiz. Bu devre için tabii ki bize önemli bir fark yaratmamakta. OK dediğimiz zaman sol tarafa eklendi. Devam ediyorum. Şimdi direnç ekleyeceğim. Direnç için rezistör yazmam lazım. Tamamını yazmama gerek yok bu şekilde. Zaten rez desem de buraya rezistör yani direnç geliyor. Bunlardan herhangi bir tanesini alabiliriz. Nasıl olsa değerini daha sonra kendi ayarlayacağız. Üzerine çift tıklayarak direncimi de getirdim. Şimdi ne lazımdı bana? Güç kaynağım var, direncim var. Bir de ampermetre akımı ölçmek için, voltmetre direnci ölçmek için. Bunları nereden getiriyorduk? Şurada Virtual Instruments Mode yani sanal ölçme cihazları var. Bunları DC olanlarını alacağız. Çift tıkladığım zaman herhangi bir işe yaramıyor. Yani biraz önceki gibi gelmiyor. Nasıl geliyor bunlar? Lazım olduğu zaman DC ampermetre ya da DC voltmetreyi seçerek şöyle ekrana bırakabiliyorum. Bu şekilde lazım olduğu zaman alacağız. Şimdi bunları bir şimdilik silelim. Seçerek delete'e basıyorum. Siliyorum. <coughs> Pardon. Biraz yaklaştırıyorum kontrole basarak. Kontrole basarak farenin orta tuşunu çevirdim. Biraz yaklaştım. Ya da şuradan da yaklaşabilirim. Evet, bu alana şimdi bir devre oluşturacağım. Önce güç kaynağımı alıyorum. Güç kaynağımı şu şekilde ekliyorum. Bir kere bastığım zaman ekliyorum. Tamam. Direnç ekleyeceğim. Hem seri hem paralel bağlanmış dirençler ekleyeceğim. Önce şuraya bir tane seri olarak bağlayayım. Daha sonra biraz aralıklı olarak şöyle bir buraya bir de buraya böyle paralel bağlayayım. Şimdi devreyi tamamlıyorum. Böyle bir kere bastım. Gördüğünüz gibi R2 ve R3 paralel konumdayken R1 Seri konumda. Şimdi gelelim bunların değerlerini ayarlamaya. Oku alıyorum. 1 volt yazıyor ya da üzerine çift tıkladığım zaman şuradaki voltaj değerini değiştiriyorum. Voltaj değeri biraz fazla verelim. Fazla dedim 40 volt. 1 ile çünkü hesaplamak zor oldu. Tamam, 40 volt verdik. Bunun herhangi bir değeri yok. Bastığımız zaman, üzerine çift tıkladığımız zaman şurada resistance diyor, yani direnç. Bunun direnci 20 ohm olsun. R2'ye bir direnç veriyorum. R2'ye örneğin 40 ohmluk, özür dilerim yanlış yere yapıyorum. Bu hataya aman dikkat edin. String kısmına değil. Şöyle üzerine bastığınız zaman rezistans kısmına direnci girmeniz gerekiyor. 40 ohmluk bir direnç girdim. R3'e de aynı şekilde çift tıkladım. Bunu da 30 ohmluk diyelim. Rakamlar küsürlü çıkabilir, önemli değil. Tamam. Şu anda benim 20 ohmluk bir seri bağlanmış direncim, 40 ve 30 ohmluk paralel bağlanmış dirençlerim var ve 40 voltlukta bir neyim var? Güç kaynağım <clears throat> mevcut. Bastığım zaman evet çalışıyor. Herhangi bir sorun yok gözüküyor. Tabii bunu ne yapmamız lazım? Buradaki değerleri ölçebilmemiz lazım. Ne ölçeceğiz? Ampermetre ve voltmetre ile ölçeceğiz. Ampermetre devreye seri bağlanıyordu. Voltmetre ise paralel bağlanıyordu. Şimdi ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bunları bildiğiniz gibi böyle çekebiliyorduk. Tabii bu da burada kalmayacak. Silebiliyoruz. Sağ tıklayıp delete diyebiliyoruz. Sonra tekrar birleştirebiliyoruz. Ampermetre seri bağlanacaktı. Voltmetre paralel bağlanacak. Ampermetre nereye bağlayacağım? R1 şuradaki akımı ölçmek istiyorum. Buradaki akımı ölçmek istiyorum. Buradaki akımı ölçmek istiyorum ve buradaki akımı ölçmek istiyorum. Yani toplamda 4 tane ampermetre lazım bana. Ekleyeceğim yerlerde kabloları üzerine sağ tıklayarak delete wire diyerek siliyorum. Yine şuradaki zaten silinecek kısım bakın seçtiğiniz zaman kırmızı olan. Delete dedim. Delete dedim. Tabii bu hepsini silmiş oldu. Seçtiğimiz zaman hepsi siliniyor. Önemli değil. Buradaki noktayı sildiğimiz için hepsini siliyor. Silsin hiç önemli değil. Tekrar bağlayabiliriz. Geldim şuradaki görsel araçlarıma. DC ampermetreden bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane de buraya yerleştirdim. Evet, devre böyle geliyordu. Bir tane de buraya yerleştiriyorum. Devre tamamlanacak ya. Tabii bunu ne yapabiliyorduk? Bunu üzerine gelip sağ tıklayıp rotate diyerek çevirebiliyoruz. Bakın artı burada, eksi burada. Artısı eksi önemli değil. Göstermek için yapıyorum. Sağ tıkladım. Y mirror dedim. Ne yapıyor? Tam tersine çeviriyor. Niye önemli olmadığını artısının eksisinin biraz sonra göreceğiz. Evet, bağlantıları yapıyorum. Ampermetreye ait bağlantıları. Evet, bu ikisi paraleldi.
Bunları bağladık. Tabii çizimleri <clears throat> yaparken bunları oldukça düzgün çizmeye çalışmakta fayda var. Yani tam alt alta üst üste gelmesinde fayda var görsellik açısından. Çalıştırıyorum. Bakın burada geçen değerleri okuyabiliyorum. Biraz yaklaştırayım. Şöyle tamamını göremiyoruz. 1.08 amper geçiyor. 0.46 amper, 0.62 amper ve 1.8. Fakat dikkat ederseniz hepsinde artı yazarken bunda ne yazıyor? Eksi yazıyor. Niye eksi yazıyor? Eksi yazmasının tek sebebi ampermetrenin eksi ucunu güç kaynağından artı ucuna bağlı. Tek sebebi o. Şunu kabloyu bir silelim. Bunu ters çeviriyorum. Y mirror'la artıya denk getiriyorum. Şimdi simülasyonumu çalıştırıyorum tekrar. Bakın 1.8 artı 1.8 diyor. Peki bunu yan çevireyim. Bunu yan çevirmek istiyorum. Bakın bastığım zaman aşağıda bir şey yazıyor. Sarı olarak diyor ki şu anda çalışıyor. Yani simülasyonun play tuşuna bastık ya. Şu anda çalıştığı için bir şey yapamazsınız diyor. Durdurdum. Sağ tıkladım. Hiç kabloları silmeden çeviriyorum. Rotate diyorum. Bakın artı eksiye getirdi. Biraz ters çevirdi. Gene çalışıyor ama ters gözüküyor. Aynı zamanda gördüğünüz gibi biraz önce bahsettiğim şu görselliği etkiledi. Tamam, bunu bu sefer şöyle ters çevirelim. Daha doğrusu şöyle ters çevirelim. Bakın yine artı eksiye geldi. 1.08 yazıyor ama pek görsel olarak düzgün bir tasarım olmadı. Tabii şöyle ayarlayabiliyoruz. Fakat biraz zor oluyor. Yani zor derken şekiller oluyor gördüğünüz gibi. O yüzden ampermetreleri kablonun geldiği yöne göre ayarlamak daha mantıklı. Şunu da silelim tekrar. Evet, ampermetre ile ilgili kısmımız bu kadar. Şöyle artıda kalsın son olarak. Şimdi gelelim voltmetre eklemeye. Ampermetreler devreye seri bağlanıyordu. Gördüğünüz gibi burada bütün ampermetreler devreye seri olarak bağlandı. Voltmetre paralel bağlanıyor. Ne demek o? Hemen bakalım. Voltmetreyi bu dirençlerin üzerine bağlayacağız. Voltmetre geçmeden önce son bir şey daha göstermek istiyorum. Şöyle. Bakın çalıştırdığımda 1.08. Bununki 1.08. Durdurdum. Şunu 40 değil de örneğin 60 yapıyorum. 60 volt yazıyorum. 60 yazıyorum. V'sini yazmasam da 60 volt olarak algılıyor. Play'e bastım. Bakın ne yaptı? Yükseldi. Çünkü gerilim arttı. 40 yazınca 0.8'di. 20 yazınca ne olacak? Çalıştıralım. 20 yazınca 0.54. Gördüğünüz gibi yarı yarıya düşmüş oldu. Şimdi gerilimleri hesaplayacağız. Şöyle 40'ı yazalım. Gene kalsın.
Herhangi bir sorun yok. Gerilimleri bulacağız. Gerilimleri bulmak için voltmetre ekliyoruz. Her dirence bir tane ekleyeceğiz. Bir de boş bir yere ekleyelim. Yani şurada bir yere ekleyelim. Bir tane de şu gerilim kaynağının ta kendisine ekleyelim. Yani 5 tane lazım bana. Aldım DC voltmetreyi. Seçiyorum. Şu moddayken. DC voltmetre 1 buraya, 2, 3, şurada boş bir yere bıraktım. 4, bu da 5. Aynı şey voltmetreler için de geçerli. Artıyı artıya bağlarsak normal gösterir. Normal derken artılı gösterir. Artıyı eksiye bağlarsak eksili gösterir ama değer her zaman aynı. Paralel bağladım. Yine paralel bağlıyorum. Artıyı artıya bağladım. Eksiyi eksiye bağladım. Böyle bağlamak zorunda mıyız? Hayır, değiliz. Şöyle ki bunu bir çevireyim. Yan da koyabilir. Sadece yan koyunca ne olacaktır? Buradaki rakam şöyle dik olarak gözükecektir. Bunu da ters bağlayalım. Yani yanlış oldu. Eksi kısmı artıya gelsin. Şimdi artıyı da karıştırmayın. Artı buradan çıktığı için şu kısmı artı olarak düşünüyorum. Zaten göreceksiniz sonuç değişmeyecek. Bakın bunları nasıl bağlıyorum ben devreye? Paralel bağlıyorum. Paralel bağlıyorum. Son olarak bu kaldı. Bunu da şöyle çevirelim. Bunu da şurada bir yere bağlayalım. Şöyle boş tele bağlayalım. Boş telde gerilim var, akım vardı. Bakalım gerilim olacak. Çalıştırıyorum. Neler veriyor bu bana? Bakalım. 40 voltluk gerilim vardı. Tabii direkt bu şu aradaki gerilimi ölçersek arada güç kaynağı olduğu için doğal olarak 40 voltluk bir gerilim var. Bu normal. Şuna bakıyorum ne kadarmış? 21.5 voltluk bir gerilim var. Buna bakıyorum 18.5. Buna bakıyorum. Bu da 18.5 ama bunun eksili. Bunun artılı. Dediğim gibi bu eksi artı değer anlamında değil. Eksi artı ne anlamında? Yön anlamında. Tabii ki paralel devre olduğu için bunun böyle çıkması normal. İkisinde de gerilim eşit ama akımlar farklı. Burada akım var. Burada ise gerilim yok. Gerilim yok anlamı elektrik olmadığı anlamına gelmez. Burada tabii ki elektrik var. Gerilim yok. Peki bir tane daha voltmetre ekliyorum. Onu da şu iki uç arasına ekleyeceğim. Geldim, durduruyorum tabii ki simülasyonumu. Voltmetreyi seçtim. Şöyle çevireyim bunu. Hatta artılı çıksın. Kaç çıkacak? Bir tahminde bulunun. Buraya bağladığım için bakın kaç çıkacak? Tabii ki 18.5 çıkacak. Çünkü paralel devrelerde akım dağılırken gerilim dağılmıyor.
Evet, burada sınavda çıkabilecek bir örnekti bu. Hem dirençlerin seri bağlanması var, hem paralel bağlanması var. Hem seri bağlanmış direncin paralel seri bağlanması var. Voltmetreler var, ampermetreler var. Bunların hepsi kullanılarak bir devre oluşturulmuş ve sınavda işte tam da buna benzer, bunun neredeyse aynısı olan bir soru soracağım.